Merhaba, ben Doktor Mehmet Öz. Covid on dokuz tedavisindeki önemli bir gelişmeye, aslında bir araştırmayı paylaşmak istiyorum. Dünyanın her yerinden bilim adamları Covid on dokuz tedavi edecek yöntemleri araştırıyorlar. Daha hızlı iyileşme sağlamak ve virüsün yayılmasını durdurmak için tüm dünya hep, hep birlikte araştırıyoruz. Hidroksikloroquine ilaç tedavisi için yapılan yeni araştırmalar Covid on dokuz tedavisinde olumlu sonuçlar vermeye başladı. Geçen hafta Fransız doktor Didier Raoult ile bu ikili ilaç kombinasyonu tedavisinde, yani hidroksikloroquine sıtma ilacı ve bildiğimiz azitromycin antibiyotik birlikte kullanımın üzerine görüşmüştüm. Doktor Raoult on sekiz hasta üzerinde uyguladığı bir tedavi hastalığının etkisinin azaldığını söylemişti. Tabii bu rastgele yapılmış bir çalışma değil. O yüzden çalışmanın hastalığı iyileştirmede ne kadar faydalı olduğunu net olarak söyleyemiyoruz. Gene de F D A, Amerika'daki doktorlara bu ilaç kombinasyonu kullanmaya izin verdi. Bu büyük bir ilerleme. Aslında ben yeni bir gelişmeyi, yani araştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu her şeyi değiştirebilir. Çinli bilim adamları rastgele yapılmış bir çalışmanın ilk taslak sonuçlarını paylaştılar. Onlarla görüştüm. Aslında bu çalışma bu ilaç tedavisinin olumlu etkilerini görmemizi sağlıyor. Bu araştırma sonucunda bu hastalığın etkisini azaltmada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Virüsün etkisi azaltarak hayatları kurtarabiliriz. Çin'in Wuhan şehrinde Şubat dörtten yirmi sekiz arasında altmış iki vaka Covid on dokuz hasta olan üzerine yapılan bu çalışma henüz herhangi bir yerde yayınlanmadı. yayınlanmadı. Ancak dünyada genelinde bir salgın ile mücadele edildiği için Çinli bilim adamları sonuçları sağlık çalışanları ile paylaştılar. Hiç vakit kaybetmeden. Bu çalışmada ve bu çalışmaya göre beş günlük ilaç kullanımının sonrasında ateşli gün sayısı üç virgül ikiden iki virgül iki güne iniyor. Öksürüklü gün sayısı ise üç virgül birden iki güne iniyor. Ve en önemli nokta ise zatürredeki iyileşme. İlaç olmadan tedaviler gören hastaların iyileşme oranı yüzde elli beş iken beş gün sonrasında tedavi gördükten sonra iyileşme oranı yüzde seksen bire çıkmış. Bence bu sonuçlar ümit verici, mühim bir ilerleme. Covid on dokuz ile ilgili güncel gelişmeleri takip edip paylaşmaya devam edeceğim.
Adına herkese merhaba. Koronavirüsü salgınında aşı ve tedavi çalışmalarındaki son gelişmelerle karşınızdayız. Ben Dilge Timoçin.
Deksametazon bugün gündeme düşen yeni mücadele ilacının ismi. Ve bu açıklamalara, haberlere bakılırsa koronavirüsüyle mücadelede umut vaat eden, ucuz ve kullanımı yaygın bir steroid çeşidi bu deksametazon. Ağır koronavirüsü hastalarını kurtarabilecek ilk ilaç olduğu açıklandı bugün ve bilim adamları bunun koronavirüsünün tedavisinde bir dönüm noktası olabileceği görüşünde. İngiltere'de yapılan bir araştırma, başka hastalıklarda enflamasyonu azaltmak için kullanılan deksametazon adlı steroidin hastanelerde en ağır durumdaki koronavirüsü hastaları arasında ölüm oranını yaklaşık üçte bir azalttığı sonucunu ortaya çıkarmış görünüyor. İyileşme deneyi adı verilen e, bu çalışmaya katılan iki bin yüz hastaya bu ilaç verildi. dört bin üç yüzüne ise verilmedi. Sonuçlar karşılaştırıldı. E, sonuçlar solunum cihazına bağlanan her sekiz hastadan birinin ölümünün deksametazon tedavisiyle önlenebildiğini ortaya koydu. İlacı kullanan ve oksijene bağlı olan her yirmi beş koronavirüslü hastasında da birinin ölümünün önlenebildiği e, görüldü. Ancak solunum desteği almayan koronavirüslü hastaları arasındaysa deksametazon tedavisinin faydası olmadığı da belirlendi. Bunu da söyleyelim. Oxford Üniversitesi'nin araştırmasına göre sonuçlar ilacın salgının ağır vakaları için standart tedavinin hızla bir parçası olması gerektiğini de gösteriyor. Çalışmayı yürüten isimler arasındaki Profesör Martin Landray şunu söylüyor. Bu sonuç solunum cihazına ya da e, oksijene bağlı koronavirüsü hastalarında deksametazon verilmesi halinde e, ilaç hayat kurtarabilir ve bunu çok düşük maliyetle yapılabileceğini de gösteriyor şeklinde konuştu. Başka bir ilaç, ilacın da bunun yerine geçmesinin çok zor olduğunu söyledi Landray. En fazla altmış üç dolara, yani dört yüz elli milyon Türk lirası civarı bir maliyetle sekiz hastanın tedavi edilebildiğini, bunlardan birinin de hayatının kurtarılabileceğini de söyledi. E, araştırmayı liderlik eden bir diğer isim Peter Horby de bu steroidin şu ana kadar e, koronavirüsünde ölüm oranını azalttığı ortaya çıkan tek ilaç olduğunu söyledi ve ölüm oranını ciddi ölçüde e, azalttığını da vurguladı. E, o da bunun bir dönüm noktası olduğunu söyledi Horby ve deksametazon pahalı değil, e, raflarda mevcut ve dünya genelinde hayat kurtarmak için hemen kullanılmaya başlanabilir şeklinde umut dolu açıklamalarda bulundu. Küresel bir sağlık yardım kuruluşu olan Wellcome Trust'ın uzmanlarından Nick Cammack da bulguların koronavirüsü salgınının hayatlar ve ekonomiler üzerindeki etkisini değiştireceğini söyledi ve dünya genelinde sayısız hayat kurtulabilir dedi Nick Cammack da.
Bu arada bu iyileşme deneyi e, Nisan ayında koronavirüsüne yönelik çeşitli potansiyel tedavileri denemek amacıyla başlatılmıştı. Denenen tedaviler arasında bu sıtma ilacı hidroksiklorokin de vardı, bunu da söyleyelim. Ancak çalışmanın hidroksiklorokin ayağı az önce bu bahsettiğim isimlerin Horby ve Landry'nin ilacın koronavirüsü hastalarında işe yaramadığını söylemesinin ardından bu ay durdurul, durdurulmuştu. Bunu da söyleyelim. Deksametazon ilerleyen günlerde de sık sık duyacağımız bu ilacın adı. Aşı ile ilgili de yine İngiltere'den e, önemli bir gelişme var. E, Londra'da Imperial College araştırmacıları e, potansiyel koronavirüsü aşısının e, ilk insanlı deneylerine bu hafta itibariyle e, başladı. Imperial College e, klinik deneyi için İngiltere hükümetinden ve e, bağışçılardan elli altı buçuk milyon dolarlık bir ödenek alıyor. Bunu da söyleyelim. Araştırmacılar aşı geliştirme çalışmalarında dönüşüme uğratacak e, koronavirüsü gibi salgınlara hızla yanıt verilmesini sağlayan yeni bir teknolojinin ilk insanlı deneyleri olduğunu söylüyor bu çalışmanın. Birçok aşı çalışması virüsün sadece bir bölümünü kullanıyor. Bu aşınınsa virüsün genetik malzemesini taşıyan R N A'sının e, sentetik iplikçilerini kullandığına dikkat çekiyor araştırmacılar ve e, bu çalışmaya göre bu iplikçikler yağ damlacıkları içine yerleştiriliyor. Mikro damlacıklar kişilere enjekte edildiğinde e, kas hücrelerine virüsün proteinlerini üretmesi e, komutunu veriyor. Bu da e, gelecek enfeksiyonlara karşı bir koruma sağlıyor. Imperial College ekibi e, hayvanlı testlerde aşının güvenli olduğunu ve e, etkili bir savunma sistemi oluşturulması konusunda da umut verdiğini açıkladı. İşte ilk e, klinik deneylerde üç yüz kadar e, sağlıklı gönüllü güvenilirlik ve tes-, e, bunun tespiti ve koronavirüsüne karşı etkili koruma olup olmadığını anlaşılması için iki doz aşı olacak. İlk aşama deneylerin başarılı olması halinde de altı bin, altı bin kişilik daha geniş kapsamlı deneyler yapılacak. Yıl sonuna doğru planlanıyor bu deneylerde. Dünya genelinde yüz kadar e, potansiyel koronavirüsü aşısı şu anda geliştiriliyor. AstraZeneca, Pfizer, BioNTech, e, Johnson and Johnson, Merck, Moderna, e, Sanofi ve Biologics gibi bazıları da şimdiden insanlı deneylere geçti. Her gün de haberlerini aktarıyoruz. Koronavirüsüne karşı işte bu aşı çalışmalarında bir diğer klinik deney de e, Singapur'da başlatılacak. Singapurlu bilim adamları Amerikalı bir e, firmayla e, aşı adayını Ağustos ayında insanlar üzerinde e, denemeye başlayacak. Aşının fareler üzerinde yapılan deneylerinin ilk sonuçları umut veriyordu zaten. Bu aşı içinse e, göreceli olarak daha az test edilmiş bir elçi R N A teknolojisi kullanılıyor. Bu teknolojide insan hücrelerine koronavirüsü proteinleri üretmesi komutunu veriyor.
Bu da virüse karşı yine bir bağışıklık yanıtı oluşmasını sağlıyor bu çalışmaya göre. Bilim adamlarına göre bu çalışmayı yürüten bu yöntem hem antikor hem de öldürücü hücreler açısından çok dengeli bir bağışıklık sistemini de tetikliyor. Bunlar da bir bağışıklık sisteminde aranan özellikler olarak görülüyor şu anda. Uzmanlara göre antikorlar virüse yapışıyor ve hücreleri enfekte etmesini önlüyor. Bağışıklık sisteminin bir diğer kolunu oluşturan öldürücü hücrelerse enfekte hücreleri tanıyor ve onları yok ediyor. Amerikalı biyoteknoloji firması Moderna'nın da kullandığı bir yöntem bu elçi R N A yaklaşımı şu ana kadar hiçbir ilaç için onaylanmadı. Bu da bu yöntemi tabii kullanan firmaların bilinmeyen bir alanda faaliyet gösterdiği anlamına da geliyor. Şimdi bu nedenle de tabii yöntemin güvenliğini garanti etmek için çalışma aşaması daha uzun sürebilir ve bu yöntemle bir aşı üretilmesi için en iyimser tarih ise iki bin yirmi birin yaz başı. Singapur'la aynı ekip ayrıca monoklonal, yani iyileşmiş tek bir hücreden elde edilen antikor tedavisi üzerinde de çalışıyor. Bu tedavinin deneyleri de sağlıklı insanlar üzerinde bu hafta başlayacak. Tedavi gelecek ayda koronavirüsü hastaları üzerinde denenecek. Araştırmacılar tedavi için bir takvim vermese de uygulanmasının aşıdan daha hızlı olabileceği görüşünde aynı zamanda. Tedavi ile ilgili, aşı ile ilgili son gelişmeler bu yönde. Yayını tamamlamadan önce son rakamlara da bir bakalım. Johns Hopkins Üniversitesi verilerine göre tüm dünyada vaka sayısı sekiz milyon doksan iki bin, can kaybı da dört yüz otuz dokuz bine gidiyor. Vakaların dörtte birinden fazlası da Amerika'da. iki milyon yüz otuz bine yakın vaka var. Burada da yüz on yedi bine yakın kişi hayatını kaybetti. altı buçuk ayda gelinen nokta bu.
Videolarımı beğenirseniz sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Herkese virüssüz günler diliyorum.